Evet abi, selamun aleyküm. Abi saat 9'da canlımız var biliyorsunuz abi. Bugün Ramazan Kuru dayımızın kuşlarını çıkaracağız. Oradan da bir 10, 11, 12 belki 13 yapacağız abi orayı. Ramazan abi de yanımızda olacak. Kuşumuz az diye vallahi burada benim kendime ayırdığım kuşlar var arkadaşlar. Bura benim kendi kümesim. Ya o kendi Araplarımdan falan var normalde. Burada da erkekler fazla. Buradan da size ne vereceğim abi? Bakıyorum neyi versem diyor. Normalde bunları vermeyeceğim abi ben. İşin aslını da söyleyeyim de sırf bugün mezata biraz 3-5 daha serpiştirelim çeşit olsun diye. Buradan neyi versek bilemiyorum yani. Abi şu kuşu ben kendime ayırdım. Bu boynu eserli. Boynu eserli bir tane dişi. Yavruda yumurtada hiçbir sıkıntısı yok normalde. Allah var. Bunu da biz kendimize ayırdıydık. Burada erkeğe vurduk hatta kuş da yumurtayı almış. Böyle iyi bir damızlık isteyen abim kardeşim varsa ben kuşların ne olduğunu adım gibi biliyorum abi. Bazı kuşlar oluyor böyle ayırıyoruz. Allah var bugün de kuş çıksın diye. Çift bıyıklı, perçem, bozkirli bir dişi abi. Gönderelim abi. İhtiyacı olan varsa gönderelim. Bunu koyun. Da öbür kümesleri de gösteririm abi. Hani diyorum ya bazen gelemiyorum 2-3 günde bir geliyorum diye. Şöyle bir tane de çift bıyıklı size bir boz dişi çıkardayım abi. Hadi bu hayvanı da verelim. Ne yapalım? Ayırdıydık kendimize. Bu da yumurtayı almış. Bu dişiyi de gönderelim abi size. Bunlar ben ne olduklarını çok iyi biliyorum abi. İhtiyacı olan varsa bu dişiyi de gönderelim. 3. Başka ne koyalım? Bu da yarım. Bu da yarım bir tane gök. Bende de çok uzun zamandır burada bekliyor abi. Bu da kızdıydı galiba. Bu da eş alacaktı. Bunlardan ben hep yavru alacaktım. Bunu da verelim abi. Yapacak bir şey yok. Sırf mezata çeşit olsun diye. Bunu da verelim. 4.
Vallahi abi buraya kendime ayırdığım kuşlar var. Bu 4-5 tane de kaldı. Onlar da bizde kalsın ya. Onlar da bizde kalsın abi. Araplar fazla işte. Erkekler fazla. Burada da var. Gel öbür tarafı da açalım da. Vallahi bir kümesimiz de burada var abi, biliyorsunuz. Abi bunlar da kalsın ya. Vallahi o kuşları da normalde vermem de. Sırf bugün mezat olsun diye çıkar diyorum. Buradan da iki erkek atayım. Onların erkekleri de burada da. Abi sonra satıyoruz vallahi, biz bulamıyoruz ya. Biz bulamıyoruz. Şurada benim normalde bakıcıların kümesi. Evet abi, buradan bir kaç tane koydum Murat? 4 tane mi koydum?
Dört.
4 tane koydum. Oradan biri de birine hediye gidecek. Bir tane de hediye göndereceğiz. Onu da alalım. O da yumurtayı almış bütün hayvan. Yumurtlayacak. Yumurtlasa öyle göndersek. Onu da öyle yapalım. O kardeşim de buradan dinliyorsa oradan bir tane kuş hediye edecektim ona. Yumurtasını atsın, öyle koyalım. En azından bakıcıların altına hayvanların yumurtasını çekelim. Abi bu kuşları da çıkartacağız akşam 9'da. Emin ol, 4 tane dişi attım. Erkekler burada. Orada da var. Bunları da çıkaralım. Eğer bunların da bakalım değeri gelirse bunları da veririz abi. Akşam 9'da görüşmek üzere. Hoşçakalın abi.